Yani hem fırsat hem risk barınıyor. Kendi yazgımda benim yani meslek lisesinde bulunduğum dönemde de bir dönüşümü bana erkenden fark ettiren bir hocam vardı. Ondan da bahsedeceğim. Erdoğan Teközgen. O zaman bir uzaylı filmi vardı, E.T. Biz de hocamıza E.T. ismini takmıştık. Hakikaten uçuk fikirler olan uzaylı gibi bir profil çiziyordu bize ama verdiği fikirlerle biz kendi mesleki hayatımızda muazzam başarılar kaydettik. İnşallah bu seminerle de dijital dönüşüm farkındalığınız artar. Sizin mutlaka vardır. Ve bu dijital dönüşümün getirdiği şeyi, fırsatları fark edersiniz. Önce ben sınıfta bir hani yoklama yapayım. Az çok bunu mandalarla çekiyorduk. Yani üretimde kullandığımız enerjinin kaynağı ya hayvandı ya insandı. 1850'lerde üretimde kullanılan enerjinin kaynağı buhar gücüne dönüştü ve bu da sanayide sanayi devrimi, tarihte sanayi devrimi olarak adlandırılıyor. Bununla beraber ne oldu bakın. Önceden köylerde yaşıyordu insanlar, şehirlerde daha az insan yaşıyordu. Başladığını söylemiştim. Orayı da biraz hikaye edeyim. Yani tezahürünü anlattım. İnsanlar kara sabandan tarla sürerlerken traktöre geçiş sanayi devrimidir. İnsanlar kendi bir arada bunları elle, iğneyle dikerken dokuma tezgahıyla bu ceketin dikilmesi bir sanayi devrimi. Ve bu şehirleri bir araya topladı, insanları bir araya topladı, büyük şehirleri oluşturdu. Ulaşım değişti. At sırtında giderken otobüslerde gidip gelmeye başladık. Ve bir anda okul değişti, eğitim değişti. Bir anda bütün hayatımız değişti. Arkadaşlar, İngiltere'de başlıyor sanayi devrimi dediğimiz kavram. Bunu ilk İngilizler çakıyorlar. Daha sonra Amerikalıların liderliğine geçiyor. Avrupa kaynaklı bir dönüşümdür sanayi devrimi. Ve sanayi devrimiyle beraber de elde ettikleri güçle şu anda iktisadi, ekonomik, siyasi pek çok üstünlüğü Batı dünyası elinde bulunduruyor. Burada güzel kardeşim delikanlı, elektriği keşfeden, arkadaşı yad eden güzel kardeşim bizi uyardı. Dedi ki elektrik icat edildi, bir devrim oldu. Evet, Almanlar bunu dediler. Elektriğin icadına ikinci sanayi devrimi dediler. Neden? Şimdi buhar enerjisiyle üretime geçiş, buhar enerjisiyle üretime geçiş bir şeyi tetikliyor, dönüşümü. Ama büyük bir problemi vardı. Üretimi de enerjiyi de bir fabrika vardı. O kadar da santral kurmamız gerekiyordu. Elektrik keşfedilince Keban'daki enerji kablolardan İstanbul'a gelebildi. Fabrika için, fabrikanın hemen elektrik, elektronik okuyanlar bileceklerdir. Transistör diye bir cihaz var. Transistör, kontrol devrelerinin anahtarlama elemanı. Transistörün devri mantık devrini mümkün kıldı. Yani buradan sinyal geliyorsa ve bir kişi bunu düğmeye basarsa, şu da olursa bu olsun. Bu otomasyon demek. Artık basit kararları da makinelerin vermesi gerçekleşti.
Peki şimdi şu anda artık ileri kararları da makine verecek. Yaşadığım, yani bahsettiğimiz dönüşüm bu. Şimdi dijital dönüşüm, evvelki sanayi devrimi buhar dönüşümü birinci. İkincisi elektrik dönüşümü. Üçüncüsü 1920'lere kadar elektrik devrimi anlayabiliyorduk. 1997'de Gaziantep'te o zaman erkek çocuğuydum. Hiç arkamızda herhangi bir gelir yok. Tamamen de sıfırdan başladık. Ve çok hızlı bir şekilde yükseldik. Ben 2002'de şirketimi kurduğumda 2004'te büyüttüm yani. 2006'da tekrar büyüttük. Şu anda artık hani her teknolojik değişimden beraber bizim tecrübemiz gelişti. Yani işin mali boyutu veya şirket büyütmekten ziyade şu anda yapay zeka gündemde. Ben tekrar aynı Erdoğan Hoca'nın PLC üyelerine dediği gibi geleceğin orada olduğunu görüyorum ve yapay zeka üzerine girişimler, iştirakler tetikliyorum. Resim yapmaktan tutun da biz elektrik panosu yapardık. Benim yaptığım panolar güzel olmazdı. Biz abi kardeş aile firmasıyız. Alaylı gelen kardeşim benden çok daha güzel işler yapar. Sadece yani okul olarak çok büyük akademik başarım yoktu. Ortalama bir öğrenciydim. Bir iki zayıftan idare ederek geçerdik yani sınıfları geçerdik. Lise 1'de 16 dersin 13'ü zayıftı. Ben lise 1'e giderken 16 dersimin yani beden, <laughs> müzik, din kültürü dışındaki bütün derslerim zayıftı. Böyle bir profil düşünün. Baktığınız zaman ortanın altı bir profilim arkadaşlar. Yani bir başarı hikayem yok eğitim hayatımda. Dikkat çeken bu dönüşüm yaşanırken de Türkiye diyor ki ben gençlerimin yetenekleriyle bunu fırsata çevireyim. Türkiye'de bunu söylüyor. Milli Teknoloji Hamlesi'yle beraber. Bunları anlattık. Dijital hamle nedir? Son kavramlarda sordum. Değerli arkadaşlar, bizim dijital dönüşümün Türkiye ayağı maalesef 2014-2015'lerde biraz Almanya'nın politikalarıyla paralel gitti. O zaman Sanayi 4.0 diye bir kavram vardı. Hemen hemen onu kopyalıyorduk. Biz de üniversitelerle yoğun çalışıyoruz ve biz de gençlerin bu alanda daha aktif olduğu bir program olması gerektiğini söylüyorduk. Dijital hamle diye bir kavram ortaya attık. Bu kavram çerçevesinde fabrikaların dijital dönüşümünü ölçen bir metodoloji geliştirdik. Fabrikalardaki projeleri yürütecek öğrencilerle teknoloji takımları kurduk. Türkiye'deki mühendislerin geliştirdiği proseslerle dijital dönüşümümüzü gerçekleştirirsek Türkiye'deki öğrencilerin veya Türkiye'deki çalışanların tek dijital yeteneklerin gelişmesini destekleriz. Fark burada. Önceki devrimlerden Türkiye bekleyen fırsat da burada. Ve burada da ülke olarak çok büyük şansımız var. Biz şu anda dönüşüme yetiştirilecek genç nüfus oranı en yüksek ülkeyiz. Şimdi bizim Türkiye olarak coğrafyada haritayı gözünüz önüne getirin. Batı diye bir yer var, Avrupa. Teknolojik olarak oldukça ileriler ama nüfus düşük.
Bir de doğumuzda bir nüfus var. Ben bu arada hepsine gidiyorum yani. Normalde Orta Asya'da gidiyorum. Avrupa'ya da gidiyorum, Amerika'ya da gidiyorum. Doğuda da bizden daha çok nüfus var ama sizin ulaşacağınız imkanları çok uzaklar. Yani düşünün, Nijer mesela Afrika'da ya adam daha okuma yazma için tahta tablet kullanmak zorunda hala. Tahta tablet derken hani elektronik tablet değil. Bildiğimiz tablet dediğimiz şey hani şeylerden gelen bir tahtadan bir şeyi kullanıyor. Siz şimdi biz hem bu teknolojik eğitimi alabilecek altyapımız var Türkiye olarak hem de Batılılara nüfus olarak üstünlüğümüz var. Genç nüfus olarak. Bir kavram var. Fabrikalarda ışığa ihtiyaç olmayacak. Önce daha sonra fabrika kavramı değişecek. Çünkü üretmek için artık fabrikaya ihtiyaç kalmayacak. Ben size değişimin bir tezahürünü söyleyeyim. Şimdi biz plastik herhangi bir malzemeye ihtiyacımız var. Gidiyoruz biz bunu bir marketten alıyoruz. Veya diyelim böyle bir malzemeye ihtiyacımız var bizim. Sadece plastik. Bu şu anda yaşanabilen bir olay. Bu görülen bir olay. Bunu şu anda gidiyoruz biz bu plastiğin kendisine para veriyoruz. Önümüzdeki dönemde bizim böyle bir şeye ihtiyacımız olduğunda gideceğiz. Tasarımını indireceğiz, tasarımına para vereceğiz. Evde onu üreten bir makine olacak. Aynı şekilde biz şu anda evimizde yemek yapıyoruz. Önümüzdeki dönemde yemeğin pek çok safhasını robotlar yapacak. Bu bir elli kollu robotlar değil. Yemek yapmak için de özel robotlar yapacak olarak gidiyorsunuz. Oraya gittiğiniz zaman da memleketinizi şey yapıyorsunuz, temsil ediyorsunuz. İşte ben Bilişim Vadisi'nden geliyorum. TOGG arabasını yapanların %80'i batıda yetişen mühendisler. Geldiler buraya, Türkiye'nin arabasını yaptılar. Geçenlerde
Beraberce sessizce Polat Bey'den hem yaptığı projeden, tecrübelerinden, işte kazandığı deneyimleri paylaşacak bizimle de. Bizler de inşallah daha genç yaşta girişimci olarak.